Evlatlarım dikkat edin. Bugün Birleşik Arap Emirlikleri bize yeni dersler sunacak. Evlatlarım, size sorum şudur. Bu ülkenin nüfusunun yüzde kaçı göçmendir? Yüzde elli mi? Yüzde yetmiş beş mi? Yoksa yüzde doksan mı? Cevap daha sonra açıklanacaktır. Welcome to the United Arab Emirates, with its capital in Abu Dhabi and a size of eighty-three thousand six hundred square kilometers. The Burj Khalifa is so tall, you can actually watch the sunset twice, once at the bottom and again from the top. Emiratis love a sweet treat called luqaimat, golden fried dumplings, drizzled with date syrup and sprinkled with sesame seeds. The Arabian oryx, once extinct in the wild, was saved and reintroduced. Today it stands proudly as the national animal. Şimdi, açılıştaki soruma cevap zamanı. Tam tamına yüzde doksan. Birleşik Arap Emirlikleri'nde her on kişiden dokuzu göçmendir. Dünyanın en uluslararası ülkelerinden biridir. Görev tamamlandı evlatlarım. Öğrendiklerini yüksek sesle tekrar et.